Malphite mi çeksem ya? Ama şey topsa ya. Abi ne alacağım bilmiyorum. Ay seçemedim. Aldım bir şey random. Neyse böyle takılacağız o zaman. <laughs> Aa, hangisi top ki adamlardan? Onu da bilmiyorum ki. Şöyle gireceğiz herhalde. Benim oğlum seksen ping ne oğlum? Bilmiyorum. Vallahi yedi ping ile seksen ping arasında dünyalar kadar gameplay difference oluyor. Öyle diyeyim sana. Bir tane vurayım da gör bakayım ne oluyor sen. Tamam vurdurtmayacak. Adam ne kadar sıkıcı gözüküyor lan o itemle başladığı için. Vallahi umurumda değil, bana vurabilirsin reis. Aha o Q'yu çok güzel daha atabilirdim. Adam hareket etti diye. Bu adam birazcık fazla agro oynadı ve bayılttı beni. Ölebilirim burada. Sıkıntı oldu. Çok agro oynuyor ya bu adam. Ormancım yok hiç. Okey. Burada olmaz zaten bu dakikada da. Jungler ne Lucian? İki tane range'ler ya. Ah. La bir iki C S alsam canım dolacak. Ah onu vursam. Adamın canı yok ki pek ya. Bir şey yapamaz bana bence bu da. Öldüm galiba yine. Ölecektim onu atmasam. Flash'ını alacağız en azından. Da. Ah. Chill takılmam lazım ya. O nereye attın beni ya? Şu wave'i de pushlamam lazım. Q'ye vurursam ölürüm. Isırırım hocam.
Fazla.
Ne yapacaksın? Q'ye mi atacaksın? Aha. Orada öyle durmak var mı hocam?
Kanka bu adam ne yapıyor burada? Yok artık. Aphelios çimden gank attı bana. Aşağıdan ormancıları geldi. Ne oluyor oğlum? Minyon yemekle adamı yemek arasında pasif fark oluyor mu? Tabii ki oluyor. Minyon altı tane minyon yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. altı max stack'iniz var. Şampiyon yemek sınırsız. Max'a kadar çıkıyor o stack'ler işte. Şey yemek önemsiz mob. Mob altı tane yiyorsun, bitiyor, bitti. Q'mu dodge'layacak her türlü. Oha. Kanka ne yaptın öyle hayvan herifsini. <laughs> Adamın da flash'ını aldı bir de. Allah razı olsun. İki de stack alacağım, bayağı iyi oldu. Hem de bot kulesini aldık, helal olsun lan. Base zamanı. bin yüz gold. Ah. Ya ama sen niye yine geldiniz ya? Hayvan herifler. T P atsam kaçardım ya. Boş, boş adamım. Şurada T P bassam kaçacağım da T P'mi topa harcamak istedim. Yani çünkü T P'mi atsam adam T P attı, kulemden iki plate alacak gibi geldi. Neyse, my bad. Ha yürü, öldü bu. Gel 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 gel. Adam öldürecek yalnız beni galiba. Aa bak ne kadar güzel. Aferin oğlum benim, teşekkür ederim sana da. Allah bak o ama hepsini almıştı. Kill de sen aldın zaten, ne gerek var değil mi? Tet. Öleceğiz bak şimdi, kaçalım buradan gel. Ben base atayım. Tamam, Sett buraya girmek istiyor. Öyle bir şey yok Thresh'im, onu öyle. Gel gel gel, bunu öldür bunu. Gel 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 gel. Öldüremiyoruz hiçbir şey, öldük. Öldük galiba. Aa. Ölüyoruz. Adamlar bizi kayıtlıyor. Buradan kaçın. Kaç kaç, öldüm ben. Kaç kaç, ben çıkıyorum. Vallahi öldük. Beni görmedi bu galiba. Oho. Nam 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 nam. Full tankım ama tek atarım. Ki bilin bakalım ben kimim. Cho'Gath.
Ah, kuleye vuracaktım. Yanlış oynadım orayı. Of, fena silence vurdum. Yoktan bir silence. Ay ay şeyim çok kötü oldu. Kim geliyor? Kim geliyor? Yapma. Q atarsa flash atacağım. T P'nin zamanlamasını takip edemedim. O yüzden Q'yu kötü attım. Çok iyi flash. Quadra kill mi? Aa, penta alsın adam. Aa, sal işte hayvan herif seni. Okey. Bastım T P'ye, alırız burayı. <laughs> Sporcu adam sigara içer mi? Hmm. Ben spor yapmıyorum açıkçası. Bunu almıyor muyuz? Almıyoruz bu arada. Güzel direkt aldı. E-sporcuysan da <laughs> ya bence kimse sigara içmemeli gerçi de yani sıkıntı yok. Ama isteyen de içer yani. E-spor spor değil mi yoksa? Olmasın abi. İlla spor olmak zorunda mı? Farklı bir şey olsun spordan. Spordan daha güzel bir şey olsun. Belki spordan daha güzel bir şeydir e-spor. Değil mi? Belki. Kimin ne dediğinin önemi var mı? Isırdım ısırdım. Isır, ısır, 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 ısır. Isırayım lütfen ısırayım. Abi ısıramadım. Tuşlara basıyorum diye. Isıramadım. Abi çok çok O P bence ya. Kaç vuruyor ultimiz? bin iki yüz altmış dört. Yukarıdan Jace gelecek. Ben ısırmayacağım galiba. Kalista'mız var. Ah, ah, elim ağzımda kaldı. Şu adam trollüyor mu? Yok. Aphelios'u öldürürüz bu arada. Aphelios'u saldıracağım ben. Isırayım ısırayım. Isır. Lütfen lütfen. Isırayım ısırayım gel buraya. Isıracağım ısıracağım ölme. Ölme. Ölüyorum. Isırayım. Oo, oyun bitiyor. Öldü mü bizim? Ölmez. İyi güzel. Isıramadık hiç ya. <laughs> Bir şey oluyor orada. Al al gönder bana.
Tamam, sıkıntı yok da bizim adam flash'ını harcadı mı harcamadı. Güzel. Oğlum artist yapma bak. Bir silence'ı koydum mu ölürsün. Ya öyle oynanır mı öyle oyun? Abi bu ne ama? Eyvah, ölüyoruz galiba. Abi ben niye root deyip duruyorum? Allah'ım lütfen. Vurdum silence, vurdum. Oğlum bana kim üç saniyede bir root atıp durdu ya? Ward'a vurdum. otuz dakika Ward'a vurdum. otuz dakika C C yiyip. Yuumi Everfrost attı. Bu adam root attı galiba. Yuumi'de neden Everfrost var oğlum? <laughs> Yuumi'de niye Everfrost var? İlginç. Oo, öldük hocam. Kaç kaç. Tipim var benim de. Burası sıkıntı. Burada base attırtmazlar bizi. Şurada atılın. Tamam, burada atılır gibi. Koşuyoruz mu de? Let's go. Dikkat ama. Onlar size giriyor. Ben bizimkilerin yanına koşacağım. Buraya bıraktım. Silence'ı direkt vuracağım. Al sana silence bebeğim. Hoş geldin. Geliyorum, geliyorum sana. Sana da bir silence. Sen öl. Oyunu bitirelim o zaman. Ya midden biter ya. Nice. Jungle Gap. İnanın. Fazla çekti bizim adam bir tane. Abi şoka da bakar mısın? altı bin can. Yorulmak bilmez. Durmaz bilmez. Tek atar. Size yemin ediyorum bu char inanılmaz güçlü. bin yüz true damage vurur. Gargoyle olsa bir de üstüne bir de Hydra. Aman Allah'ım bak yemin ediyorum benim en güçlü bulduğum charlardan laning'den çıkabilirse. Çok güçlü oluyor ama bazı takımlara karşı sağa sola fırlatıyorlar seni. Az önce biz yaptılar ya, kovalarken milleti ölüyorsun yani koşarken milletin peşinde boş boş. O kötü oluyor biraz. YouTube'uma da abone olun. Her gün video atıyorum lütfen. YouTube'uma abone olun. Instagram'ı takip edin. Abi Instagram'da takipçim hiç artmıyor benim ya. Kimse takip etmiyor mu? Neyse ben gidiyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.